Neden bazı insanlar hiç çaba sarf etmeden daha zayıf kalıyor? Aynı yemeği yiyoruz, aynı şekilde yiyoruz. Ama birisi zayıf kalıyor, birisi ise kilolanmaya başlıyor. Şimdi bu acaba genetik olarak şanslı mı bu insanlar, yoksa bizim bilmediğimiz vücudun gizli bir ayar sistemi mi var? Şimdi size belki de ilk defa duyacağınız metabolik imza teorisinden söz edeceğim. Nedir metabolik imza teorisi? Nedir bu teoriyle insanları yedikleri halde ve iki insan aynı yiyeceği yiyip aynı hareketleri yaptığı halde o iki insandan birisine kilo aldırmayan? Hepiniz merak ettiniz değil mi? İşte şimdi anlatmaya başlıyorum. Metabolik imza nedir? Gelin bununla ilgili ben sizi bilgilendireyim. Şimdi hepimizin aslında bir baş parmağı var ve parmak izlerimiz var. Ama parmak izlerimiz hepimizde baş parmak ve parmak izi olmasına rağmen bizim kimliğimizi belirleyecek kadar önemli bir öğe. Dolayısıyla parmak izlerimiz aslında kişisel verilerimizden bir tanesi. Dolayısıyla nasıl parmak izlerimiz böyle bir önem taşıyorsa bizim farklılaşmamızda mitokondrilerimiz de aynı önem taşıyor. Ve aslında kişilerin imzasını belirleyen öğeler onun kalori yakması, bu enerjiyi depolaması, aldığı enerjiyi, vücudunun yediği yemekle o yediği yemekten aldığı enerjiyi harcadığı sürelerin kendi içinde uyarlaması gibi farklılıklar gösteriyor. Aslında bu farkın hepsi birkaç tane parametreden geçiyor. Bir tanesi kas yapısı, bir diğeri genetik, bir diğeri <laughs> çok şaşıracaksınız ama doğduğu andaki ortamın ısısı bile kişinin metabolik imzasını belirleyen bir unsur. Dolayısıyla bizim vücudunuzda neden çaba göstermeden zayıf kalıyorsunuz veya kalıyorlar sorusunun cevabını verirken parmak izi gibi olan vücudumuzdaki metabolik imzanın aslında mitokondrilerdeki bu farklılıktan kaynaklandığını özellikle vurgulamak isterim. Hatta vücudunuzdaki mitokondri sayısı bile bu farklılığı belirliyor. O zaman şimdi daha da belirgin oldu değil mi? Sizin belleğinizde metabolik imzanın ne olduğu, nelere bağlı olduğu. Biz bunları bilirsek Yediğimiz yiyeceğin ne şekilde bizi etkilediğini ve dolayısıyla nasıl kilo verip nasıl kilomuzu koruyacağımızı da çok iyi biliriz. Şimdi metabolik imzanın bir arka planı var. Bu kahverengi yağ dokusu. Şimdi kahverengi yağ dokusu metabolik imzası iyi olan insanlarda daha fazla. Bu ne demek? Kahverengi yağ dokusu bizim vücudumuzda muzu yağlandırmak yerine enerji üretiyor. Yani böyle insanlar oturduğu yerden hiçbir şey yapmadan bazal metabolizma hızı dediğimiz kendi içsel enerji çok yüksek insanlardır ve bunlar içsel sobaları hep yanık olan <laughs> insanlardır. Kolay kolay üşümezler ve kendi metabolizma hızları bu yüzden kahverengi dokularının fazla olması nedeniyle fazladır ve aldıkları enerjiyi hemen ısı enerjisine çevirirler. Bu durum özellikle çocukluk çağlarında çok giydirilmek yerine biraz kendi vücudunun kendi ısısını ayarlamaya uğraşması için daha çok soğuğa maruz kalan çocuklarda gözlemlenir. Yani bu yediği halde kilo almayan ve çaba göstermeden kilo almayan insanların bir başka alt detayı da vücutlarındaki kahverengi yağ dokusunun fazla olması. Şimdi burada size minik bir tüyo verdim. Ne bu? Daha çok soğukla muhatap olup vücudunuzun daha çok ısınmasını değil de biraz daha soğuğa maruz kalmasını sağlarsanız demek ki bu sizin metabolizmanızın daha iyi çalışmak için de çaba sarf etmesine neden olacaktır. Metabolik imzanın diğer bir belirleyeni metabolik adaptasyon. Ne demek metabolik adaptasyon? Vücut tehlike var sinyali aldığında, korunmalısın sinyali aldığında enerji harcamasını azaltıp sakinleştiriyor vücudu. Ve bu genellikle eğer uygun olmayan ve kişiye yaramayacak diyet programlarında gözlemleniyor. Örneğin 1200 kalorilik bir diyeti yapan kişi gayet güzel zayıflarken aynı kaloride bir diyeti yapan kişi hiç zayıflayamayabiliyor. Yani buradan biz şunu anlıyoruz. O vücudun tehlike sinyali olarak algıladığı duruma karşı gösterdiği tepkiler de farklı olabiliyor. Vücudun kendi geçmişiyle ilgili veya o yaşadığı durumu çok yaşamasıyla ilgili veya o yaşadığı duruma karşı duruşuyla ilgili farklılıklar da metabolik adaptasyonda bizim açımızdan farklılıklar oluşturuyor. Ne yapmanız gerekiyor bunun en doğru şekliyle akması için? Vücudunuza tehlike oluşturabilecek unsurları sizin diyet sürecinizi düzenleyecek kişinin organize etmesi çok çok önemli. Yani sadece aslında kilo vermek değil amacımız, hep söylediğim gibi. Amacımız doğru şekilde vücudumuzda doğru sinyalleri kullanarak ve onun kalıcılığını sağlayarak kilo vermek. Aynı vücudunun içinde metabolik adaptasyon süreci doğru olan insanlarda olduğu gibi, metabolik imzası doğru olan insanlarda olduğu gibi. Bu özelliğimiz de bu şekilde iyi şekliyle işliyor. Metabolik imzamızda bir başka önemli unsur da genetik ve mikrobiyata faktörü. Şimdi bazı genetik varyasyonlar bizim yağ depolama eğilimimizi arttırırken bazı genetik varyasyonlar ise bunun tam tersini yapıyor. Ama hikaye burada da bitmiyor. Eğer siz bağırsak mikrobiyatanızdaki mikroorganizmaları doğru kurguladıysanız, daha doğrusu doğru kurgulandıysa siz o mikroorganizmalar sayesinde çok daha iyi enerji harcayabiliyorsunuz. Aynı yemeği iki farklı kişi yesin. Birisi o yemeği daha iyi enerjiye çevirirken bir diğeri ise depolamak yoluna gidiyor. Nasıl yapıyor bunu? Bağırsaklarında doğru kurgulanmış dost bakteriler ya da hiç işe yaramayan, artık önemini kaybetmiş mikroorganizmalar nedeniyle. Dolayısıyla kilo vermek aslında sadece sizin bazı konulardaki iradenizle ilgili değil, biyolojik özelliklerinizin de önemini burada göz ardı etmiyoruz ve ona göre davranmayı, bağırsaklarınızdaki sistemi toparlayarak bu sisteme devam etmeyi de özellikle öngörüyoruz. Bir diğer unsurun da bu olduğunu unutmayın. Set point teorisini hiç duydunuz mu? Şimdi vücudumuz bazen genetik olarak, bazen yaşam tarzımıza bağlı olarak vücudumuzun kalması gereken kilo aralığını kendi içinde düzenleyebiliyor. Biz buna set point teorisi diyoruz. Vücudumuz bunu tıpkı bir termostat gibi yapıyor. Belli bir kilo aralığına sizi set ediyor ve siz bu set edildiği noktada işte genetik olarak belirlenmiş olsa da yaşam tarzınızda bunu kendinize göre düzenleyebiliyorsunuz. Peki hangi koşullarda olumlu, hangi koşullarda olumsuz karşımıza çıkıyor? Eğer siz az bir kas kütlesine sahipseniz, eğer doğru beslenmiyorsanız, eğer uyumuyorsanız, eğer düzenli egzersiz yapmıyorsanız bilin ki bu set point'iniz gittikçe bizi zorlayacak seviyeye gelecek. Ama bunların tam tersini yapıyorsanız, yani iyi bir kasa sahipseniz, düzenli egzersiziniz varsa, iyi uyuyorsanız, doğru besleniyorsanız bilin ki o zaman bu bizim olumlu bir şekilde daha rahat kilo vereceğimize ve hatta bu kiloyu çok rahat koruyup hemen pat diye kilo almayacağımıza da delalet oluyor. Yani set point teorisi de bizim metabolik imzamızı belirleyen önemli unsurlardan bir başkası. Metabolik imzamızı nasıl güçlendiririz? Mesele aslında az yemek değil, vücudun sinyallerini doğru kalibre etmekten geçiyor. Bunun için de benim temelde 3 tane önerim var. Birincisi kas kitlenizi arttırmak. Çünkü kaslar metabolizmanın yakıt deposu. O halde biz çaba göstermeden kilo almak istemiyorsak kas kütlemizi arttıracağız. 2 kere 2 4. Bu birincisi. İkincisi soğuğa kısa süreli maruz kalmak. Bu ne için gerekli? Kahverengi yağ hücrelerimizin artması için gerekli. Bunun nedenini de yukarıda anlatmıştım sizlere. Üçüncüsü uyku yönetimi ve stres yönetimi. Kortizol biliyorsunuz bizim için çok önemli. Çünkü leptinle çok ortak hareket ediyor. Leptin açlık toklukla ilgili hormonumuz. Kortizol de bizim stresle çok şekillenen bir hormonumuz. Dolayısıyla uyku düzeni ve stres yönetimi de bizim metabolik imzamızın olumlu yönde gelişmesini sağlıyor. Bir daha söylüyorum, mesele doğru beslenmeyle evet ilintili ama vücudumuzu doğru kalibre ederek o imzayı doğru atmakla da çok çok ilintili. Şimdi yeni bir deyimle karşılaştık ve bu deyimin aslında bir sürü sorumuzun cevabı olduğunu da fark ettiğinizi anlıyorum, görüyorum. Peki biz neye karar vermeliyiz bu dinlediklerimizden sonra? Bizim metabolizmamızın bir kader olmadığına karar vermeliyiz. Ve biz bir sürü genetik geçişle bize yüklenen sistemi farkındalıkla nasıl değiştirilebileceği konusunda artık bir güce sahip olduğumuzu da görmeliyiz. Amacımız ne? Sağlıklı kilo inmek. Amacımız ne? Doğru beslenirken o sağlıklı kiloyu kendimizi zorlamadan, çok yormadan, çok sıkmadan korumak ve devamlılığını sağlamak, değil mi? O halde metabolik imzamızı çok iyi algılamamız gerekiyor. Tepkilerimiz, vücudumuzun bize ne söylediğini dinlememiz, vücudumuzla ilgili barışık ve doğru bir yoldan gitmemiz. Şimdi bu dinlediklerimizin ötesinde sizin metabolik imzanız size ne söylüyor? Bununla ilgili lütfen benimle paylaşmanızı istiyorum. Bu yeni bilgi doğru içine girip bu bilgileri alıp hayatınıza geçirdiğinizde çok keyifle size yararlı olacak bilgiler. Bir sonraki videomuzda da yine çok hoşunuza gideceğine inandığım ve yeni duyduğunuz yeniliklerle sizlerle olacağız. Neredeyse bir sonraki videomuz Kasım ayının ortalarında yayınlanacak zaten. Artık koskoca bir yılda kapatıyoruz. Aralık ayında 2025 yılındaki beslenme trendleriyle ilgili, bunların hayatımıza geçişleriyle ilgili de sizi bilgilendirmeyi düşünüyorum.
O halde bu videomuzun sonuna geldik. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videomuzu dinlemeyi, yorum yapmayı ama en önemlisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.